Sosyal yardımlar konusunu Covid bahsinde detaylı anlattığım için söyledim ama Türkiye'de yoksulluk, özellikle aşırı yoksulluk, uluslararası dokümanlarda da ifade edildiği gibi artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı. Artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı. Artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı.
Elinden oldu ve bunalıma girdi. İddialara göre 14 yaşındaki oğluna maddi imkanı olmadığı için okul kıyafeti alamadı. Üniformasız okula giden oğluysa bu yüzden derse alınmadı. İşte o baba bu durumu gururuna yediremedi. Evinin banyosunda hayatına son verdi.
Kriz mriz filan sakın ha bunları aldırmayın. Bunların hepsi manipülasyondur. Bizde kriz filan yok. Evelallah güçlenerek geleceğe yürüyoruz.
Manavın önünden geçiyor. Nasıl oluyor? Bu montun fermuarını açıyor. Tamam. Montun fermuarını açarken çocuğun gözünü kapatıyor. Manavın önünden geçerken. He, bakma. Bakmasın. Canı istemez. He. Yani sence böyle bir durumda yaşamak ister misin? He? Bence sen sadece şimdi kendini...
Kimse o duruma Kimse o duruma düşmek istemez.
Sence bak. Sen sadece he, he.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Türk gençliği! Ne haber? <laughs> Lütfen işimizi ciddiye alalım. Birinci vazifem Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nde çalışıp önce gelen talepleri almak. Dünya kadar gelen talepler Fatma, Sevgiler, Beyhan tarafından Excel'e aktarılıp İlyas Aslan tarafından teker teker küfürle beraber kontrol edildikten sonra bir liste oluşturulup saha ekibi arkadaşlarına vermektir. Evet arkadaşlar, gençler, bu bizim en önemli vazifemizdir. Herkese koli vermek. <laughs> Koli, koli, koli diye ağlayanlara alın ulan kolinizi demektir.
Bir şey almış getirmiş de Türkiye'de bakmış. Milyonlarca insana ev sahipliği yapıyorduk. Ben geçen hafta İdlib'deydim. Bir gitsin İdlib'e. Tabii biraz yürek ister. Yüz binlerce insan, milyonlarca insan orada. Çadırdan aldık. 5 yıldızlı biriket evlere getirdik. Hakikaten 5 yıldızlı. Altında parke taşı var. Kanalizasyonu var, suyu var. Olmayanları da yapıyoruz şimdi. 3 odalı.
Bence bu genel kurulda Fatih cinayetini konuşmamız gerekiyordu arkadaşlar. Açlıktan, yoksulluktan, çaresizlikten dört insan evine kapanıp hayatına son veriyorsa bundan hepimiz sorumluyuz. En başta da iktidar partisi sorumlu. İntihar ediyorlar yoksulluktan, parasızlıktan. Sonra ne oluyor? 600 lira elektrik borçları var diye BEDAŞ gidiyor, elektriklerini kesiyor. Merak ediyorum, hiç aklınıza geldi mi bu BEDAŞ kim? Çok basit bir şey yaptım. İnternete yazdım. BEDAŞ'ı kim yönetiyor? Hiç şaşırtıcı değil, biliyor musunuz? 2013'te bu iktidar BEDAŞ'ı o beşli çetenin en büyük ortaklarından bir tanesine, Cengiz Holding'e vermiş. Kim Cengiz Holding? Milyarlarca lira parasını, vergi borcunu sıfırladığınız çete gidiyor ölmüş insanların elektriğini kesiyor. Bu bir insanlık sınavıdır, insanlık. Eğer ben bunları anlatırken iktidar partisi vekilleri yahu biz bu yandaş firmaların milyarlarca lira vergisini siliyoruz. Bunlar da gidiyor 600 lira için insanların ölümüne neden oluyor. Bundan bizim sorumluluğumuz var diye düşünmüyorsa bu insanlık sınavından kalmışlardır. 17 yıldır şunu yaptık bunu yaptık diye anlatıyorsunuz. 17 yıl sonunda geldiğimiz nokta bu. Yoksulluktan, açlıktan intihar eden insanlar olan bir ülke yarattınız. Bırakın mutlu olmayı, umutlu olmayı, huzurlu yaşamayı sadece hayatta kalabilmek için mücadele ettiğimiz bir ülke haline geldi. Ve halkı sadece parasını alıp zenginlere vermek gerektiğini de hatırlayan bu iktidarı yıkmak, bu emekçilere, bu yoksullara, bu iktidar yüzünden yaşayamayan insanlara borcumuzdur. Mutlaka yıkacağız.
İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlardan korkmalı.